İşte dünya e, hep bu günlere, bu yüzyıla hazırlandı. E, hep dünya sakin geçmiştir yani. Yani savaşlar olmuştur ama bilim, teknoloji e, o kadar gelişememiştir. Belirli bir derece kadar. Fakat Mehdi devrinde Allah birdenbire bilim ve teknolojiyi adeta boyut değiştirdi. Yani hayret edecek değişiklikler oldu. Elektrik, radyo, televizyon arkasından, arkasından bilgisayarlar, internet, sanki böyle bir rüya alemi gibi bir dünya meydana geldi. Aniden. Bu yüzyılda. Daha önce atlar, arabalar, işte normal hayat vardı. Yüzyıllarca hep öyle geçmiştir. Yani binlerce yıl hep böyle geçmiştir. Bilim çok yavaş gelişmiştir. Yavaş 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 çok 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 yavaş gelişmiştir. Ama Mehdi devrinde adeta bir başka aleme geçildi. Başka bir dünyaya geçildi. Bambaşka bir dünya oldu. Bir haber dünyanın bir başka yerinde anında duyuluyor. Anında görüntüsü görülüyor. Bütün dünya bir ev içi gibi oldu. Sanki yani böyle iki oda bir salonda yaşanıyor gibi şu an. Bütün dünya. İşte bu Mehdiyet için dünyanın e, hazırlandığı dönem bu. Buradan da açıkça anlayabilirsiniz.
İnşallah.
Yani çünkü ancak böyle bilimsel imkanlar, böyle bir teknolojiyle dünya hakimiyeti mümkündür. Ve bu kadar Allah önce acılar çektirdi insanlara, zorluklar meydana getirdi. Mehdiyette kıyaslanması için. Şu an bu teknolojik imkanların, bu dünyanın hazırlığıyla Mehdiyet oluşturulacak Allah tarafından.